Değerli arkadaşlar, değerli dostlar. Öncelikle şu anda Alperen Kılıç kardeşimin yanındayız. Yeni açmış olduğu işletmesindeyiz şu anda.
Hoş geldiniz.
Evet, Kılıç Agency fotoğraf stüdyosundayız. Şöyle baktığım zaman pırıl pırıl bir stüdyosu ve genç kardeşimin yetenekleri ikisi birleşmiş ve mükemmeliyet ortaya çıkmış. Hemen tekrar kendine yeni yeri hayırlı olsun diyorum. Kısaca bir tanıyalım Alperen Kılıç kardeşimize. Buyur kardeşim, seni kısaca tanıyalım.
Merhabalar, ben Alperen. 97 Denizli doğumluyum. İstanbul'da sinema televizyon okudum. Daha sonrasında da 6-7 sene İstanbul'da çalıştım. Reklam ve görsel sektöründe. Geçen sene itibariyle kendi iş yerimi kurmak istedim artık. Hem memleketime, büyüdüğüm yere dönüp kendi reklam ajansımı kurdum. 1,5 senedir faaliyet gösteriyorum. Tanıtım filmleri, etkinlik çekimleri, video fotoğraf çözümleri üretiyoruz. Hepinizi beklerim. Çok sağ olun, siz de ayağınıza sağlık. Hoş geldiniz siz de tekrardan.
Şimdi burada diğer fotoğraf stüdyolarından çok farklı işlevler var. Öncelikle Alperen Kılıç kardeşim bu konuda akademisyen, yani bu işi bilimsel olarak eğitim almış, üniversite tahsili yapmış. Değerli bir, yetenekli bir kardeşim. Şimdi burada diğer fotoğrafın farklar neler? Bakın demin söyledi. Burada klipler çekilebilir.
Evet.
Diziler çekilebilir. Her türlü tanıtım çekilebilir. İstersen bu konuda bir aydınlatma yapalım kardeşim. Yapmış olduğunuz işler şöyle bir masaya yatıralım.
Tabii.
Klip çekmek isteyen bir sürü deniz sanatçılarımız var.
Klip çek.
Şair yazarlarımız var. Onlara neler söylemek istersiniz?
İstanbul'da zaten bilindik sanatçılarla bilindik projeler için hep çalıştım. Melek Mosso ile uzun süre çalıştım. Ondan önce Enver Yılmaz isimli sanatçıyla uzun süre çalıştım. Hem klip hem müzik üretimi konusunda da tecrübeliyim bu konuda.
Evet.
Aynı zamanda dediğiniz gibi okulundan geliyorum bunun. Teknik olarak da kendimi geliştirdiğimi düşünüyorum. İşte video, fotoğraf üzerine, drone üzerine her türlü çözüm sunabiliyoruz. Hem video klip hem işte sanatçı klipleri olarak, onun dışında işletme tanıtımları ya da reklam tanıtımları olarak, dijital reklam olarak yardımcı olabiliyorum. Bu şekilde.
Bu arada Denizli'mizde 20 tane belediye başkanımız var. Biliyorsunuz ilçelerin tanıtımı çok önemli.
Hı hı.
Ve dronlarla tanıtım.
Evet.
Bu farklı bir bakış açısı. Bu konuda belediye başkanlarımıza hangi çağrı yapmak istersin?
Belediyelerimiz aslında Denizli'nin bütün belediyeleri çok güzel ve Denizli'nin coğrafi olarak yeşilliğiyle, tarihi eserleriyle, özellikle her ilçeden çıkan tarihi eseriyle çok kıymetli bir yer. Bunların birçoğu bilinmiyor. Birçoğunun çok üzerine düşünülüp üzerine reklam yapılmamış. Ben işin aslı biraz daha bunların üzerine düşerek hem Denizli'nin turizm açısından da önemini vurgulayabileceğimiz, en küçük ilçemizin, en nüfusu az ilçemizin bile çok büyük turistik imkanları var. Bunları öne çıkarabileceğini düşünüyorum. Çünkü belediyelerin başlıca bence Belediyelerin başta yapması gereken bence zaten önce kendi halkını sonra turistleri bu konuda bilgilendirmek. Drone çekimleriyle ya da bu tarz yerlerin tanıtımlarıyla bunları yapabileceğimizi düşünüyorum.
Evet. Bu arada biz biliyorsunuz Doğuş Müzik Yapımcılık AŞ'yi işletiyoruz. Doğuş Müzik Yapımcılık yaklaşık 26 yıllık tecrübesiyle hem sanatçılarımızın hem de halkımızın hizmetinde. Tabii böylesine değerli kardeşlerimiz de bilgi birikimlerine bizler de faydalanmak istiyoruz. Burada bünyemizde bulunan sanatçı arkadaşlarımız var. Bunlar tabii ki harika okumuş olduğu eserlerin kliple taçlandırması lazım. Klipsiz sanatçı olmaz. Bu konuda istersen sanatçı arkadaşlarım klip konusunda kardeşimin önerileri ne olacaktır? Buyurun.
Sanatçıların birinci söylemek istediğim şey eserlerinin en kıymetli şekilde insanlara sunabilmek için klip çok kıymetli bir şey. Kliple insanlara tanıtmak bunu çok daha önemli oluyor. Hem izlenme ve ulaşılabilir açık açısından hem de ileride arkayı dönüp baktığımızda yaptığımız eserin tam bir bütün olması çok daha iyi oluyor ki dijital platformlarda Spotify, Apple Music gibi platformlarda şarkımıza klip çekip bunun üzerine odaklandığımızda hem listelerde hem de öne çıkarmada bize çok destek oluyorlar. Siz de klip yapmak isterseniz, Denizli'de bir klip fikriniz varsa bize ulaşabilirsiniz. Beraber çalışıp projelendirip güzel bir klip çıkartmak isteriz.
Evet. Bu arada tabii ki ben klipleri çok önemsiyorum. Klipler aynı zamanda içinde bulunduğumuz ilçelerin, kasabaların, köylerin, mahallelerin tanıtım değeri, marka değeridir. Tabii bu klipler zaman zaman ulusal televizyonlarda ve normal televizyonda döndükçe o yörenin bütün kültürel ve güzellikleri, doğal güzellikleri gün yüzüne çıkacaktır. Hem de ilçelerimiz tanıtım değeri olacaktır diye düşünüyorum. Bu nedenle ben klipi çok önemsiyorum.
Kesinlikle.
Belediye başkanlarımız artı sanatçı ve değerli kardeşim Yusuf Alperen Kılıç kardeşimle yapılı işbirliği marka değeri oluşturup kliplerin de önü açılmalı diye düşünüyorum. Bu konuda belediye başkanlarımız görev düşüyor diyorum ve son sözü almak üzere değerli kardeşim söz sizde.
Öncelikle hoş gel.
İstersen adresi buradan verelim, telefonu paylaşalım. Buyur kardeşim.
Olur. Öncelikle hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık tekrardan onurlandırdınız. Çok teşekkür ediyorum. Yerim Üniversite Hastanesi'nin karşısında Kılıç Ajans diye geçiyor. 505 124 18 74. Direkt hem Google haritalardan hem üniversite karşısından direkt bulabilirsiniz. Numaradan da ulaşarak herhangi bir talebinizde ya da herhangi bir merak ettiğiniz bir konu hakkında bilgi alabilirsiniz. Çok teşekkür ederim tekrardan size. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Hayırlı olsun efendim.
Çok sağ olun.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Sağ olun.